Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde fonksiyonlarda dört işlem ve grafik çalışması yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. Verilenlere göre f artı g fonksiyonu nedir diyor. Sevgili gençler, f artı g fonksiyonumuz fonksiyonlarda 4 işlem görüntülere uygulanır. Tanımlar aynı kalır. Toplama ve çıkarma, yani 4 işlem yapabilmek için birincileri aynı olan ikililere yapacağız. Ortak elemanlar. Bakın burada 0 var. Burada da 0 var. Burada 1 var. Burada da 1 var. Dolayısıyla şimdi 0, bu ne diyor? Görüntüleri topla. 0'ın burada görüntüsü 3. Burada 2. Toplarsak 5. 1'in görüntüsü 1. Buradaki görüntü eksi 4. Buradaki de eksi 2. Toplarsak eksi 6 olur. Diğerlerine 4 işlem ne yapılmaz? Uygulanmaz. Ortak olan elemanlara uygulanır. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda f eksi g fonksiyonu diyor. Şimdi burada f eksi g fonksiyonu dediğine göre ikili değil bu. O zaman şöyle yapalım. Bu fx eksi g eksi olacak. Yani f fonksiyonunun kuralından g fonksiyonunun kuralını ne yapacağız? Çıkaracağız. 2x artı 1 eksi x eksi 1. Dolayısıyla burası eşittir 2x artı 1 eksi x artı 1 olur. Gerekli işlemlerimizi yapalım. Ne oldu? X artı 2 olarak karşımıza çıkar. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda bakınız f çarpı g fonksiyonlarının da biri demektir bu. Bu şudur sevgili gençler. F'deki bir değeriyle G'deki bir değerini çarptır ya da f çarpı g fonksiyonunu bulup x gördüğümüz yere 1 yazacağız. Bunun yerine görüntülerini çarpalım. F1 dediğimiz değer bakın 1 yazarsak 3 olur. 1 yazarsak eksi 4 olur. Çarparsak eksi 12 olarak karşımıza çıkar. Dördüncü sorumuz öncüllü soru. Bakın burada diyor ki bunları bulun diyor. Şimdi ikililer şeklinde vermiş. Ortak olanlara bakalım. 0 var. Başka da eksi 1, 1, 3. Yani başka da yok. Bakın sadece sıfırlar var. Dolayısıyla 0,2, 2 daha 4. Başka var mı? Dikkatli bakıyorum. Yok. Buna bakalım. Bu da şu demektir. 0 aynı kalacak. Çünkü bunlara uyguluyoruz. G'deki görüntüden G'deki görüntünün iki katını çıkar diyor. 2'den 2'nin 2 katı 4. 2'den 4 çıkarsa eksi 2 olur.
C seçeneğimiz C'de bakınız. Yine burası kalacak. Görüntülerimiz neydi? Dikkat edelim. Görüntülerimiz ikisi de 2 idi. Ne yapacağız bunu? Çarpacağız. 2 kere 2 4 olur. Altıncı sorumuz, beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzda diyor ki fonksiyonlarda f artı g de 1 nedir diyor. Bu şu demektir. F1 artı G1'dir. F1 değerimiz x gördüğümüz yere 1 yazarsak 0 artı 1 yazarsak 5 olur. Yani sonuç 5'tir. Altıncı sorumuzda bu şu demektir. F1 eksi Y1. F1 bakın şuradan x gördüğümüz yere 1 yazacak olursak F1 ne olur? Katsayılar toplamı burası 4 olur. G1 ne olur? Şurası. Yani şurası ne oldu şimdi? 4 eksi x gördüğümüz yere 1 yazacak olursak bu da 0 olur. 4 eksi 0'dan 4 olur. Yedinci sorumuz diyor ki aşağı fonksiyonların grafiklerini çizin diyor. Şimdi sevgili gençler koordinat düzleminde 2x eksi 2'nin grafiğini çizelim. Bunun için şöyle basit bir tablo yapabilirsiniz. X, Y diyelim. En önemli eksen parçaları cinsinden denklemin x'e 0 verelim. X'e 0 versek y'si eksi 2 olur. Y'ye 0 verelim. X'i ne olur? 1 olur. Bunlar yeterlidir. 2 nokta. Koordinat düzleminde işaretleyelim bunları. Yatay olan x, dikey olan y eksenidir. Burası da orijindir. 0'a eksi 2 yani y'si 0, x temsil olarak şuraya alalım. Diğeri de 1'e 0. Bu da şöyle olsun. İşte bu iki noktayı birleştirecek olursak şöyle elde ettiğimiz bu doğru sevgili gençler, şu doğrumuz ne oldu? Y eşittir 2x eksi 2 doğrusu olarak karşımıza çıkar. B'ye bakalım. Bunlar sevgili gençler sabit fonksiyonlardır. Y'si bakın burada x'i 0'dır. O zaman x'i 0 olan doğrular y eksenine paraleldir. Yani y'de 4 paraleldir. Özel doğrular bunlar sevgili gençler. Burası 4. Şurası orijin. Bu nedir? Bu y demektir. Y eşittir 4 doğrusu. Bu nedir? Bu da bakın dikkat edin. X eşittir eksi 4. Bunu da şöyle yapalım. X ekseni burası. Y ekseni de burası. Burası da orijin. Y eksi 0 ise doğru y eksenine paraleldir. Nerede? Eksi 4'te. Şöyle diyelim burasını. Şurası dik zaten. Şurası da eksi 4. Dolayısıyla sevgili gençler bu da bu şekilde olur.
C'ye bakalım. C'de yine bize iki tane vermiş. O zaman direkt yazalım bunu. X, Y. O zaman bakın Y'de bakın şurada paralel. Şurası eksi 2. Şurası orijin. Yani Y eşittir eksi 2. X eşittir eksi 2. Bir önceki gibi yapalım bunu da. İşte X ekseni, Y ekseni, şurası orijin. Şöyle sevgili gençler, temsili şurası eksi 2 olacaktır. Eğer x eşittir 2 olsaydı sağ tarafta olur. Şurası orijin. Şimdi bizim özel doğrularımızdan bakın fx eşittir x, fx eşittir eksi x. Bunlar sevgili gençler özel doğrulardır. Orijinden geçerler. Burası y ekseni, burası x ekseni, şurası orijin. Bakın bu birinci açıortay doğrusudur. Şöyle bu açıyı iki eşit parçaya böler. Neymiş bu? Y eşittir x. Birinci açı ortay doğrusu. Bunu iyice bilelim. İkincisi ise sevgili gençler, bakınız. Yine burada x ekseni, y ekseni, burası orijin. Burası da sevgili gençler ikinci açıortay doğrusu dediğimiz özel bir doğrumuzdur bu. Şöyle bunu ne yapar? Şöyle iki eşit parçaya böler. Bakın bunlar 45'er derecedir. Burası da ikinci açı ortay doğrusu. İkinci doğrusu. Bu neymiş? Y eşittir eksi x. Özel bir doğru. İkinci açıortay doğrusu. Şimdi bir 8. sorumuza bakalım. Parçalı fonksiyon grafiğini çizeceğiz. Tanımlı olduğu aralıklarda bakın yine koordinat düzleminde noktalarımızı bulalım. X, Y. Bakın burası y ekseni, burası orijin. X eğer 1'e eşit ve 1'den büyükse, yani temsil olarak şurasını 1 alalım. Y'miz ne oluyor? Şurası da 2 olsun. Şöyle. Bakın kapalı şurası. X'e 1 verdik ve 1'den büyük değerler verdik. Bakın 2 verelim. Y'miz nedir? 2'dir. Dolayısıyla bu şekilde sevgili gençler. Bakın şurası dolu olmak kaydıyla buradaki bütün reel sayıları işaretlediğimizi düşünecek olursak bizim fonksiyonumuzun grafiği bu şekilde olur. Şu dal bu şekilde olur. Eğer x'e birden küçük değerler verecek olursak y'miz eksi 1 olacak. Yani şöyle. Ama burada bakın eşitlik yok. Şurası açık olacak. Açık olacak. Bu da eksi 1'den x eksenine paralel şekilde gidecek olan doğrudur. 8. Fonksiyon, 8. sorumuzun grafiği bu şekilde karşımıza çıkar. 9'a bakalım.
Dokuzuncu sorumuzda şöyle yapalım. Burası x ekseni, şurası da y ekseni. Bakın x'e 2 ve 2'den büyük değerler veriyorum. Şurası 2 olsun temsili olarak. 2 verirsem burası ne olur? Y'de 3 olur. Yani şu nokta eşitlik olduğu için bunu ne yapıyorum? Dolduruyorum. 3 versek şurası 3 olsun. Burası ne olacaktır? 4 olacak. Yani şöyle. Bu aradaki tüm reel sayıları verdiğimizi düşünecek olursak bunu şöyle birleştirelim. İşte bu şekilde giden bir kol olacak bu. İkinci kola bakalım. X'e 2'den küçük değerler verdiğimiz zaman mesela 1 versek eksi 1 olur. 2 versek eksi 2 olacak. Şurası eksi 2 gibi düşünün. Eksi 2 gibi düşünün. Ama bakın 2 veremiyorum. Burası nedir? Açık aralık olacak. X'e 0 versem burası 0 olacak. Yani şuradan geçecek, bakın dikkat edin. Yani şöyle bu ikinci açıortay doğrusunun şu parçasını ne yapmış oluyoruz? Almış oluyoruz. Dolayısıyla grafiğimiz bu şekilde olacaktır. 10. sorumuz. Yine bakın çok kolay bir soru. Koordinat düzlemimizi işaretleyelim. Burası x, burası y ekseni, burası orijin. X'e 2 verelim. Şurası 2 olsun temsili olarak. Y'si ne olacak? 3. Yani şöyle. Şurası dahil. 3 yani ne olacak? Şurası 3 versek gene 3 olacak. Dolayısıyla bizim grafiğimiz buradan bu şekilde olacak. X'e 2'den küçük değerler verelim. O da eksi 2 olacak şurası. Şöyle eksi 2. Yalnız burada eşitlik olmadığı için şurası ne olacak? Açık olacak. Bu da sevgili gençler şöyle şu şekli alacaktır. Sonuncu sorumuza bakalım birlikte. Sonuncu sorumuzda sevgili gençler grafiğini çizin demiş. Buradan x ekseni, y ekseni, burası orijin. X'e bakın 1 ve 1'den küçük değerler vereceğiz. X'e şurası temsil olarak 1 kabul edelim. X'e 1 versek y'si ne olur? 3 olur. Şöyle 3 olur. Değil mi? Normalde. Ama bakın burada eşitlik olmadığı için, şurada eşitlik olmadığı için burası ne olacak? Açık olacak. 0 verelim. Şurası 2 bakın. Şurası 2. X'e birden küçük değerler veriyoruz. 0 verdiğimizi kabul edelim. O zaman şu noktadan yani temsili olarak şöyle ne yapacak?
gidecektir. Ayrıca şurası da sevgili gençler, y'ye 0 verdiğimiz zaman burası eksi 2 olur. Şimdi birinci kol bu. X'e 1 verdiğimiz zaman y'si bakın şurası 1 olur. X'e 1 verdik. Y'si 1 şuradan gidecek. Birden büyük değerler verelim. 2 versek 2 olacak. Dolayısıyla şu birinci açıortay doğrusunun hizasından şuradan bakın. Şöyle nokta nokta diyelim. Şuradan itibaren şöyle ne yapacak? Devam edecektir. Şurası dolu. Şurası 1 sevgili gençler. Dolayısıyla bizim parçalı fonksiyonumuzun grafiği bu şekilde olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.